yedi bin yıllık tarihi geçmişi ve kültür varlıkları ile Türkiye'de çok sayıda film ve diziye ev sahipliği yapan Mardin'in bu zenginliği yabancı yönetmenlerin de ilgisini çekmeye başladı. Bollywood olarak adlandırılan Hint sinemasının ünlü yönetmeni Ribhu Dasgupta, Hint filminin yapımcısı Vivek Agraval, yerel yapımcı Melih Gülhan Kızılkaya ve yerel şirket sorumlusu İlhan Kızılkaya ile birlikte Mardin, Kapadokya ve Gaziantep'te çekilecek Durga isimli aksiyon filminin çekimleri için Mardin'i seçti. Bollywood'un ünlü aktörlerinin oynayacağı film için Mardin'e gelen Hint sinemasının ünlü yönetmeni Ribhu Dasgupta, Hint filminin yapımcısı Vivek Agraval, Mardin Valisi Mahmut Demirtaş ve İl Kültür ve Turizm Müdürü Sabahattin Genç ile Mardin'de çekecekleri film için görüştü. Dünyanın gözü Mardin'de. Mardin Valisi Mahmut Demirtaş, kültür ve medeniyet şehri Mardin'in sanatçılara ilham veren bir kent olduğunu belirterek, yönetmen, sanatçı, fotoğrafçı ve yapımcılar Mardin'de film çekmek için adeta sıraya girdiğini anlattı. Son olarak Hint sinemasının ünlü yönetmeni Ribhu Dasgupta, Hint filminin yapımcısı Vivek Agraval, yerel yapımcı Melih Gülhan Kızılkaya ve yerel şirket sorumlusu İlhan Kızılkaya Mardin'de film çekmeleri konusunda bizimle görüştü, diyen Vali Demirtaş, biz de gereken desteği verdik. Önümüzdeki günlerde gelip çekimlere başlayacaklar, dedi. Özellikle son bir yıldır sanatçıların kliplerini Mardin'de çektiğini belirten Vali Demirtaş, mimari, etnografik, arkeolojik, tarihi ve görsel değerleri ile zamanın durduğu izlenimini veren Mardin'in, Güneydoğu Anadolu'nun şiirsel bir kent olduğunu kaydederek, Mardin, birçok eski uygarlığa beşiklik eden gizemli bir kent dedi. Mardin adeta doğal plato.
Hint sinemasının
Ünlü yönetmeni Ribhu Dasgupta ise, Mardin'e hayran kaldıklarını belirterek, Durga adlı aksiyon film çekimleri Mardin, Kapadokya ve Gaziantep'te tarihi yerlerde çekmeyi planladık. Ve birçok Hint sinemasının ünlü aktörleri bu filmde oynayacak,
Şimdiden heyecanlandım,
dedi. Bu arada İl Kültür ve Turizm Müdürü Sabahattin Genç ise, Mardin'in sanatla buluşturulduğunu, bu sayede yerli ve yabancı yapımcıların ilgisiyle karşılaştıklarını kaydetti. Kentte dizi veya film çekimi için, aralarında yabancıların da yer aldığı çok sayıda yapımcının başvuru yaptığını ifade eden Genç, son olarak Hint sinemasının ünlü yönetmeni Ribhu Dasgupta, Hint filminin yapımcısı Vivek Agraval, yerel yapımcı Melih Gülhan Kızılkaya ve yerel şirket sorumlusu İlhan Kızılkaya ile birlikte Mardin, Kapadokya ve Gaziantep'te çekilecek Durga isimli aksiyon filminin çekimleri için Mardin'i seçti. Mardin doğal bir sinema platosuna sahip. Mimarisi ve kültürüyle sektör için bulunmaz bir hazinedir. Bu nedenle tarihi evler, sokaklarda çekimler yapılıyor. Sağlanan huzurun talebe önemli bir katkısı oldu. Mardin tamamıyla kendine geldi, diye konuştu.